Selam arkadaşlar. Bugünkü kesimimizde sizlere ben bir kapşonlu çalışma yapacağım. Sweatshirt önden fermuarlı arkadaşlar. Large X large bedene uyumlu bir çalışma olacak. Kanguru cepli, önden fermuarlı, altta ribana çalışması ve kolda ribana çalışması var arkadaşlar. Gösteriyor model olarak kapşon, kanguru cep ve önden fermuarlı. Bu kesimi fermuarsız olarak da uygulayabiliriz arkadaşlar. Onun da detaylarını anlatacağım ben size. Kumaşım 3 iplik lacivert. Kumaşın içi içeride arkadaşlar. Dışından çizim yapacağız. Fermuarlı olduğu için 1,5 santim fermuar için pay çiziyorum arkadaşlar. Tabii ben buna klapa çalışacağım, pervaz çalışacağım içine, onun da kesimini yapacağım. Kapşonlu bir çalışma arkadaşlar. Yakayı 11 santim açıyorum omuza doğru. Aşağıya doğru 10 santim açıyorum. Ve yakamı çiziyorum arkadaşlar. Şöyle bir açı vereyim. Ortalama 10 santimde karşıdan karşıya arkadaşlar. Yakanın ortası. Hemen omuz çalışması yapıyorum. Kumaş daha önce kullanılmış olduğundan dolayı parça arkadaşlar. Omuz çalışması yaptıktan sonra boyuma bakıyorum. 65 net boyum var arkadaşlar. Omuzun ortasından 1 santim dikiş payı düşüyorum. Ve 65 1 santimde pay 66'dan düşüyorum arkadaşlar. 28 santim beden yüksekliğini düşüyorum. Hemen ölçümü de vereyim. 112 göğüs çevrem arkadaşlar. Yarısı 56 eder. Rahat bir switch çalışması olduğu için, fermuarlı olduğu için 4 santim ekliyorum. 60 üstünden kesim yapıyorum arkadaşlar. Boyunu da çizdim. Oturum yüksekliğini de çizdim. Düşüklüğünü arkadaşlar. Hemen fermuara verdiğim 1,5 santimden sonra 60 olan ölçümü 2'ye bölüyorum arkadaşlar. 30 olarak. 30 ve 1,5 santim dikiş payı. Düz cetvelle aşağıya doğru düz iniyorum çünkü rahat bir çalışma olacak. Omuzum 14 santim arkadaşlar. Bu sizi yanıltmasın. 1 santimde dikiş payı veriyorum. Normalde bu bedenin 16 santim omuzu olur. Ama kapşonlu olduğu için arkadaşlar normalde 9 santim yakayı açmam gerekirken 11 santim açtım. Yani omuza doğru açtığım için direkt omuzumu ufalttı. Yani o sizi yanıltmasın. Omuzumuz normalde 16 ama biz 14 çalıştık. Bu bedende ortalama kol oyuntumuz 28 santim olur arkadaşlar. Biz 1 santim daraltacağız ve 27 olarak çalışacağız arkadaşlar. 27'yi çizdim.
Sadece dikkat etmemiz gereken riganın düz olmaması arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben rigayı omuza doğru dışa verdim. Yani bana doğru değil de kumaşın katına doğru ucunu öyle verdim. Çizgimi çektim. He, bu rigayı düz kullanırsak ne olur? Onu göstereyim arkadaşlar. Rigayı düz kullanırsak çizgimi çekiyorum. Bakın ikinci çizgim. He, belki oyuntu çıkmıştır ama ortalama bedenimizi 2 santim genişletmiştir kol yerinden arkadaşlar. Potluk verir. Şu kol yeri potluk verir. O yüzden riga daima dışa doğru. Hemen kesimimizi yapıyoruz. Kesimimi yaptım arkadaşlar. Şimdi burada size anlatmak istediğim olay, şayet sıfır yaka bir sivit çalışacaksak aynı şekilde kesim uygulayabiliriz. Sadece bu açık fermuar taktığımız yer arkadaşlar kumaşın kat yeri olacak. Kat yerinden ölçümüzü ayarlayacağız. Dikiş payımızı vereceğiz. O zaman yaka oyuntumuz omuza doğru 9 santim, aşağıya doğru 8 santimi geçmeyecek arkadaşlar. Kapşonlu olduğu için ben fazladan oydum. Onun bilgisini vereyim. Şayet önü kapalı kapşonlu yapacaksak bu ölçüyü kullanacağız arkadaşlar. Çünkü kafamızdan girmesi için başımızın çevresini geçmesi lazım ölçü olarak. Şimdi hiç riske girmiyorum kumaş için. Bana kol için gerekli olan 60 santimi ayırıyorum arkadaşlar. Hatta direkt ayırmadan arkayı da buradan kesiyorum. Aynı mesafe çünkü. Kumaşı firesiz kullanmak için açtım. Ön bedeni getirdim arkadaşlar. Fermuara verdiğim 1,5 santimi katın dışına atıyorum. Ve omuza vereceğim 3 santim yükseklik olayını ayarlıyorum. Ve bakıyorum kumaşım bir tık daha istiyor. Şimdi kurtardı arkadaşlar. Hemen geliyorum. İlk önce 3 santim arka omuzumu yükseltiyorum.
Arka omuzumu 3 santim yükselttim arkadaşlar. Önde açtığım yaka oyuntum 11 santim. Arkada da aynısını açıyorum arkadaşlar. 11 santim. Omuzun netine bakıyorum. 15,5 olmuş. Dikiş paylarıyla 15,5'umu işaretliyorum. Ondan sonra robama bakıyorum arkadaşlar. 46 robam var. Yarısı 23 santim. Direkt 23'ü koyuyorum. 1 santimde dikiş payını koyuyorum arkadaşlar. Sonra robayı çizdiğim yerin düzünden arkadaşlar 3 santim, 3,5 santim büyük bedende aşağıya doğru iniyorum ve arka oyuntumu çiziyorum. Sonra hiç Evet arkadaşlar, arka omuzu kesiyorum, yaka oyuntumu kestim ve robamı düz bir şekilde robaya kadar geldim. Sonra ön bedeni indirdim. Düz iniyorum ve kol oyuntumu ön kolla birleştiriyorum. Yanlarını da kestim. Alt boyumuzu da kestik arkadaşlar. Şimdi kol keseceğim. Hemen kol oyuntusuna bakıyorum. Tam 27 santim arkadaşlar. 27 santim kol oyuntusu keseceğim. Parçayı kullanacağız. 27 santim kol oyuntusuna ulaşabilmem için arkadaşlar en az 22 santim katlıyorum. 4 katım benim 22 santim oluyor. Bakıyorum. Evet, 23,5 olmuş. 22,5'a denk getiriyorum. Evet. Yine görün diye ben çizgimi çekiyorum, ana çizgimi. 12 santim aşağıya iniyorum. Ve kol oyuntumu veriyorum arkadaşlar. Kolu ölçüyorum. 27 santim. Kol boyum 60 santim arkadaşlar. Artı ribanası var. Hemen 1 santim dikiş payını veriyorum. 60 ve 1 santim gene ribana için dikiş payı veriyorum. Kol ağzını 14,5-15 yapıyorum ribanalı. 1 santim de dikiş payı. Arkadaşlar şayet kolumuzu rahat istiyorsak düz cetvel kullanıyoruz.
Ama koltuk altından sonra rahatlığı biraz toparlasın, hafif bir dar kesim istiyorsak bunu öyle yapacağım. Eğri riga kullanıyorum. Onu görün diye çizdim. Ben şu an eğri rigayı verdiği ölçüyü kullanacağım arkadaşlar. Hemen oyuntumu kesiyorum. Ribana çalışması yapacağım aşağıya arkadaşlar. Kolun orta yerini buluyorum. Ve kol önünü 1-1,5 santim düşürüyorum. Ön kol belli olsun diye arkadaşlar. Onu da işaretliyorum. Kaldırıyorum. Şimdi bir kapşon çalışması yapacağım arkadaşlar. Parçam yeterli diye bakıyorum. Evet. 1-2 santim kısa arkadaşlar kapşon çalışması için. Bunu direkt kanguru cep olarak çalışayım ben. Göstereyim ben size. Düz tarafı fermuar yerine girecek arkadaşlar, keseceğim. Ortalama kanguru cep yaparken boyumuz 22 santimi geçmesin arkadaşlar. 22 santim, 3 santimde üstüne spor dikiş çalışması yapalım. Üstteki spor dikiş çalışması. Arkadaşlar kanguru cep anlatımında video kopmuş. Arkadaş uyardı, o yüzden bir daha kestim ama ben gene anlatıyorum. Düz tarafı arkadaşlar fermuar altına gelecek. Cebin üstünü 14 verdim. Elimizin geçeceği cep yerimizi 16,5 verdim. Çizimimi yaptım ve 3 santim pay verdim. Kanguru cebimi kestim arkadaşlar. Bunun anlatımını birazdan üstte yapacağım. Kaldırdım. Sonra kanguru kapşon keseceğim arkadaşlar. Kapşon astarlı olacak içi. Ön tarafı o yüzden pay vermiyorum. Sadece 1 santimden 1 santimden çiziyorum. Çizdim arkadaşlar ve düzünü görmeniz açısından kumaşı düz çizdim önce. Ondan sonra Kapşonun takılacağı bölgeyi ölçüyoruz arkadaşlar. Bakın. Hemen şöyle ufak bir gösterim yapayım size. Omuz dikişini düşüyorum. Ölçüyorum arkadaşlar. 16,5 33 yapıyor. İki katı. Arkayı ölçüyorum. 12 24 daha 33 24 53 57. 57'yi yarıya bölüyorum, 28,5. Bakın tam 28,5'u işaretliyorum. Önüm burası arkadaşlar. Arkaya doğru hemen şöyle söyleyeyim. Ana çizgiden 6 santim yukarı çıkıyorum. Arkaya doğru oyuntu veriyorum. Arkam bu oluyor arkadaşlar. Önde pay yok. Ondan sonra kapşonun üstünü yuvarlatıyorum. Onda da ben size bir açı vereyim düzgün bir yuvarlaklık için. Arkadaşlar 12 santime 12 santimi arasını yuvarlatın arkadaşlar. Açıdan sonra 12 aşağıya 12'ye doğru ve yuvarlatın. Hemen kapşon çalışmasını da kesiyorum. Tahmini bir şey çalışmıyoruz arkadaşlar. Direkt ölçülü çalışıyoruz. Kapşon da tamam. Şimdi şu önümüz arkadaşlar. Burada ilk yapmamız gereken, açıyoruz. Kanguru cebi hazırlamak oluyor. Önce spor dikişlerini çekiyoruz arkadaşlar. Üst 3 santim bükmüştük. Yana doğru da aynı şekilde 3 santim büküyoruz. Ve kanguru cebimizi fermuar takmadan önce buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. 1 santimde alttan vuruyoruz. Aynı şekilde buraya da yerleştiriyoruz. 3 santim katlayıp cebimizi gene spor dikiş yapıyoruz. 3 santim. Kangurumuzu yerleştiriyoruz. Spor dikiş çekiyoruz. Spor dikiş çekiyoruz da burası açık oluyor. Sonra şu dikişle birleştiriyoruz montumuza, sivitimize arkadaşlar. Buradaki çalışmamız da çok basit. Kanguru bittikten sonra arkadaşlar hemen omuzları birleştiriyorum. Ön ve arka omuzları birleştiriyorum. Omuzlar birleştikten sonra arkadaşlar kol takılıyor. Kol taktıktan sonra ribanaları takıyoruz. Bitiyor. Tabi bu fermuarsız olan